Ya abi kardeş gibi yaklaştı başta bana.
Sonra
Anladınız mı? Ailem de bunu biliyor. Ben anlamadım.
hayatım
Ben nasıl bir şey... Ya sen var ya... Senin belanı ver.
Sinem, dört yıldır siz tanışıyorsunuz değil mi? Dört yıldır abi kardeş misiniz?
Ya dört yıldır, dört yıl önce tanıdıysam ben bu şekilde affedersin bir ilişkimiz falan gibi bir şey olmadı.
Çocukların biyolojik babası kim?
Olmadı. Cumali.
Cumali Şimşek.
Evet.
O çocuklar benim.
Çocukların biyolojik babası. Peki e, Cumali'nin kız kardeşi Görümcen telefon attığında Zeynep.
Kanıt getir. Tamam.
Cum, tek dün sordum, tekrar soracağım. Cumali e, bu çocukları biliyor mu?
Birincisini biliyordu. Dedim.
E, sizin üç ve iki buçuk yaşında çocuğunuz var. Bu çocukların babası Cumali. E, hoş geldiniz.
Peki niye evlendin benimle?
Ne ne ne?
Niye evlendin benimle?
Lan sen tehdit etmedin mi lan?
Neyi tehdit ediyorum ya, sen özgür ülkedesin. İstediğin her şey var. Özgür ülkedesin.
Tamam. Madem öyle.
Evet, çıkartma.
Al. D N A testi orada.
Oturun. Zeynep telefon hattında.
Oturmuyorum.